Şimdi Kur'an-ı Kerim'in temelinde edebiyat, belagat olduğu için e, bu e, kanuniyet Risale-i Nur'da da cari. Yani Risale-i Nur okurken o teşbih kaidesini, mecaz istiare kaidesini fıtratla beraber enfüsi ve afaki e, uygulamak gerekiyor. Zaten mesleğimizde dört tane esas var. Biri tefekkür. Tefekkür demek okunulan ifadenin sendeki karşılığını bulmak yani. E, bu olmadığı zaman öteki türlü yani ben yani Risale-i Nur'un asıl sahiplik manayla olur. Mananın da ortaya çıkması bu teşbih, mecaz, istiarenin karşılığını bulmakla oluyor. Mesela bak bir tane örnek vereyim ben. Bu e, sözlerde geçiyor, yirmi dördüncü sözde. E, muvazene sırrı var. beş yüz yirmi sekizde, yirmi dördüncü sözde. Mesela orada diyor ki hakiki ve hassas ve çok büyük bir mizan, terazi bulunsa. Bak bulunsa diyor abi. Böyle bir terazi var mı? Dünyada yok. Bir daha bakayım. Hakiki ve hassas çok büyük bir terazi bulunsa diyor. Terazi büyüdükçe mesela dünyevi terazileri düşünelim. Bir de küçük terazi, mesela adam kuyumcuda altın tartıyor küçük. Bir cam makine almış dış etkinden, rüzgardan şeyden etkilenmesin diye değil mi? Has, biraz hassas. O terazi büyüyünce mesela kantar oluyor. O hassasiyeti kaybediyor değil mi? Adam iki ton tartacak. iki ton iki yüz geliyor, görmezden geliyor iki yüz kiloyu. Ama altıncı öyle değil. Yani büyüdükçe o hassasiyet kayboluyor ya. Şimdi burada diyor ki hakiki, hassas, çok büyük bir terazi bulunsa. Böyle bir terazi var mı diyor da yok. O hassasiyet yok. O incelik yok. O kıymet yok. Peki bunu niye söylüyor abi? Bu Allah'ın terazisi işte. Allah'ın terazisi hem hakiki bir terazi hem çok hassas bir terazi. Ayette denmiş ki zerre hayır yapsan, zerre şer yapsan demiş. Ben onu çıkar, tar- tartıyorum Allah diyor. Bak bunun abi misali Risale'de da var. Ee, nasıl yani? Bak bunun teknik izahını anlatıyorum ben. Hakiki ve hassas. Asıl terazi dediği bu işte. Bu Allah'ın terazisi abi. Dünyada böyle bir terazi yok. Ee, şimdi e, bizim dünyevi teraziler nasıl? Adam tartıyor mesela, bir terazi düşünelim. Burada bir kilo var. Burada da bir kilo elma armut koyacaksın ki terazi dengelensin değil mi? Bizim teraziler bu mantıkla çalışıyor. Hakiki ve hassas terazi böyle çalışmıyor. Nasıl yani? Peki nasıl çalışıyor Allah'ın terazisi? Tamam mı? Mesela diyelim ki Allah amelleri tartacak. Hasenatın ve seyyiatın. Burada beş yüz tane seyyiatım var.
Burada da bir tane hasenatım var. Bizim dünyevi terazi ölçümüne göre sen cehenneme gidiyorsun. Bu adam cehennemlik yani. Allah öyle tartmıyor. Burada beş yüz tane günahım var. Burada bir tane amelim var ki keyfiyetli bir amel. Önder abi.
İnşallah.
Tamam mı? O keyfiyetli güzel bir amel yapmışsın. O senin beş yüz tane günahını tartıyor. Bak Risale'de bunun abi misali var. Diyor ki Risale-i Nur ile uhuvvet öyle bir hasenedir ki bin seyyiyeyi affettirir diyor. Aa, cümle var abi.
Elhamdülillah.
Ve bunun gibi abi o kadar Kastamonu'dan, Emirdağ'dan yer var bu tarz böyle. Terazinin mantığını anlatıyor. Allah nasıl tartacak yani? on üçüncü lemada, külliyatın diğer yerlerinde bu teknik izahat var. Hakiki hassas terazi, bu Allah'ın terazisi. Zerre kadar şer yapsan, hayır yapsan Allah onu tartacak. Belki senin zerre kadar dediğin o kaliteli amelin var ya abi, senin bütün seyyiatını tartabilir.
Allahu Ekber.
Peki bunu niye böyle söylüyor? Bu nasıl oluyor? Böyle bir izahat yok kitaplarda. Değil mi? Amelin varsa, hasenatın çoksa gideceksin. Azsa, seyyiatın çoksa cehenneme gideceksin, yanacaksın, oraya gideceksin, buraya geleceksin. Değil mi? Peki bunu nasıl söylüyor Üstad Hazretleri abi? Zamanla alakalı bir durum bak. Zaman fitneyi ahir zaman.
Evet.
Değil mi? yüz yirmi dört bin peygamber, hadsiz ehli tahkik evliya demişler ki Allahümme fit, e, min fit, ahir zaman demiş. Yani Allah'a sığınmışlar. Ahir zamandan biz tam içindeyiz.
Evet.
Düşünebiliyor musun abi? Ve Üstad Hazretleri takvayı tarif ederken orada bir cümle geçiyor. Diyor ki yapılan amelin muhafaza edilmesi çok zor diyor. Menfi cereyan şiddetlenmiş. Öyle değil mi?
Evet.
Ya bunlar acayip bir zamandayız. O yüzden Allah'ın terazisi diğer teraziler gibi değil. Abi güzel bir amel yap. Hele bu zamanda Risale-i Nur'la bir uhuvvetin var mı? Tesanütün. Senetleşmen var mı? Abiler, kardeşlerle kimse yani. Abi sen korkma.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Hatta bak burada bir ifade bak. Hemen başka bir yerle münasebet kuruyorum. Hani nasıl okumak diyorduk ya abi derslerde. Bak burada çok büyük bir mizan bulunsa ya. Bak nazmı hem lafzı yapıyorum, atıf yapıyorum, hem manayı birleştiriyorum. Bununla alakalı hatırlarsanız otuzuncu lemada ismi adlı anlatırken diyor ki dört nevi mizana işaret ediyor ayet. Rahman suresinde mizan mizan geçiyor ya abi.
Evet, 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 evet.
Dört tane mizan geçiyor. Halbuki üç tane mizan geçiyor. Biri vezin yani. Mesela bak o cümleyi ben yerinden okumak istiyorum. Bu otuzuncu lemada abi. Çok ehemmiyetli gördüğüm için uzatmıyorum. Başkan.
Bir hakikat okuyalım dedim de ona binaen şey yapıyor. Ve semâ'e rafa'aha ve vada'al mizan bir. Ellâ tadgâ fil mizan iki. Ve akimul vezne bil kıstı ve lâ tuhsirul mizan. Üç tane geçiyor. Ama ayetindeki dört mertebe dört nevi mizana işaret eden. Üç tane geçerken dört diyor. Öyle mi abi?
Ha da.
Evet. Bak işte bunu abi herkes sanatını icra ediyor. Bak ben de sanatımı icra ediyorum. Ciddi söylüyorum bak. Ayette üç tane geçiyor. Burada dört tane geçiyor. Bu bir tanesi bak ve akim ve akimul vezne, o vezin. Yani üç tane mizan var, bir tane vezin var. Şimdi önce dört tane mizanı öğrenelim. Üç tane mizanı, o vezin anlaşılacak. Vezin de mizan denmiş. Mesela burada ayetindeki dört mertebe, dört nevi mizanı işaret eden dört defa mizan zikretmesi kainatta mizanın dereceyi azametini ve fevkalade büyük ehemmiyetini gösteriyor. Kainatta dört tane mizan varmış abi. Bir, kainatın mizanlı bir şekilde yaratılması. İki, o mizanın aynısının insana derc edilmesi.
Allahu Ekber.
Evet. Üç, senin sünnet-i seniyyeye uyarak o afaki ve enfüsi mizanlara mukabele etmen. Dört, onun sende tezahürü. Dört tane vezin dediği bu. Yani şöyle abi, şimdi bir tane kainatta mizan var, bir tane sende var. Bir de sünnet-i seniye İslamiyet mizan ya.
Evet.
O ikisinin arasındaki dengeyi kuruyor. Üç, mizan, vezin dediği sen bu mizana ne kadar riayet ediyorsun? Yani hem dünyanın hakkını ne kadar veriyorsun? üç yüzü var diye.
Evet.
Hani bir çalışacaktık, hiç ölmeyecek gibi, her an ölecekmiş gibi ahiret dünya dengesi var ya.
Evet. Ahirete bakan. Evet.
Vezin dediği bu. Şimdi üç tane mizan var.
Hmm.
Kainat, insan, ikisi arasındaki denge İslamiyet, mizan üç. Ha. Bu sen bunlara ne kadar riayet ediyorsun? Yani hem dünyevi noktada hem uhrevi noktada bu teraziyi kurabiliyor musun? O yüzden üç tane mizan, vezin bizim tercihlerimize bakıyor.
Hmm.
Böyle bir noktayı nazar abi.